Kurtulmam lazım bundan. Nerede yakalanmıştım? Nerede yakalandım ben en son? Buralara bakmıştım galiba. Evet, buralarda yok. Bundan eminim arkadaşlar. Burada yok. Nerede olabilir acaba başka ya? İki tane kitabım kalmıştı en son. Evet, on tane vardı galiba. Bir daha sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, son iki kitap. Buralara çok iyi bakmıştım. Evet, burada olmadığı kesin. Ama nerede o zaman ya? Arkadaşlar lütfen yardımcı olun bana ya. Belki siz görmüşsünüzdür. Ben gözümden kaçırmış olabilirim. Banyoya bir daha bakacağım. Evet. Şuraya bakacağım. Burada yok. Buraya bakmıştım zaten. Buralar açılmıyordu. Buraya da bakmıştım. Ah, mutfak. Mutfak. Buraya bakmıştım galiba. Burada yok. Burada da yok. Şuradaki dolaplara bakmadım hiç. Burada da yok. Burası açılmıyor. Ah, şu köşeye bakalım. Ah, buldum arkadaşlar. Bir kitap daha buldum. Etti on bir. Evet, on bir etti. on iki, doğru, on iki tane olması lazım. Ama üst katlara çıkmam lazım. Bir de üst katlara bakalım. Belki üst katlarda da unutmuş olabilirim. Nereden başlasam acaba ya? Şu odadan başlayayım. Evet, burada en son buraya kadar baktım. Yatakta olmadığı kesin. Şuraya da bakmıştım. Buradan zaten kitap bulmuştum. Bu dolaplar. Bunlar açılmıyordu zaten. Aa, burada bir yastık var. Yıldız yastık var arkadaşlar. Iıı, yok. Bunun altında da kesin bir şey var arkadaşlar. Çünkü kalkmıyor. Evet. Burada da olmadığı kesin. Burada her yere bakmıştım zaten. Şuranın içinden çıkarmıştım bir tane. Evet. Şimdi karşı odaya bakacağım. Evet. Bu odaya bakacağım. İnşallah bu odada bulurum ya. Şurada bir şey görüyorum. Bu şapka nedir? Aha! Arkadaşlar on ikinci kitabı buldum. on ikinci kitabı buldum. Evet. Doğruca diğer kitapların yanına. Evet. on ikinci kitabı da buldum. Evet. Şimdi ah, anahtar. E, on iki taneyi buldum. Anahtar nerede arkadaşlar? Nasıl olacak bu iş şimdi? Bir saniye. on iki tane kitap bul diyor. Yıldız, anahtar ne alaka şimdi ya? Yıldız lazım bana arkadaşlar. Yıldızı nereden bulacağım arkadaşlar şimdi? Aa, bir şey söyleyeceğim. Galiba odanın birinde yıldız görmüştüm değil mi? Kalkmıyordu. on iki tane kitabı ne yaptım? Bir araya getirdim. Belki şimdi kalkar.
Evet, doğrucu odaya gideceğim. İnşallah tahmin ettiğim gibidir. Senden başka yıldız göremedim. Tek yıldız bu arkadaşlar. Başka yıldız da görmedim. Siz de görmediniz değil mi? İnşallah bu yıldızın altındadır ya. Şöyle bakacağım. Evet arkadaşlar. Lütfen söyleyin. Yıldız orada mı ya? Efendim? Sude? Orada mı? Yaşasın! Çok güzel. Bakalım açacak mı bunu? Lütfen. Açıl artık. Bütün görevlerimi tamamladım çünkü. Aa, açılmıyor mu ya? Çeviremiyorum arkadaşlar. Aa, dönsene ya, dön. Açıldı. Açıldı. Evet. Nasıl kurtulacağım bundan ya? Şurada bir şey gördüm. Evet. Zincirden kurtulursam. Çok güzel. Hadi hadi hadi. Hadi. Oh, kurtuldum. Ellerim. Ellerim gitti. Kurtuldum. Kurtuldum arkadaşlar. Evden çıkacağım. Çıkacağım ama bir saniye, bu evde şifre vardı galiba. Şifre vardı. En son şifre neydi ya? Bir saniye hatırlamaya çalışayım. Evet, önceki bölümlerden hatırlıyorum galiba. Önceki bölümlerden hatırlıyorum galiba. Bir saniye, neydi? kırk iki seksen dokuz. Yaşasın!